Her şey mükemmel olmak zorunda olmadığı bir çağdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeliş Karayol, kanalıma hoş geldiniz. 3 ay kadar uzun süredir sizlerle video paylaşamıyordum. Çünkü yaz saatinde çalışmaya başlamıştım. Bir tesettür mağazasında işte işe girdim. 3 ay tatilimi çalışarak değerlendirdim. Bugün kameranın karşısına geçme sebebim sizlerle birazcık sohbet etmek açıkçası. Yaz tatilim yorucu geçti evet ama çok güzel arkadaşlar edindim. Yeni insanlarla tanıştım. Onları çok seviyorum. Buradan onlara <laughs> kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Benim için güzel bir deneyimdi. Hani iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Hem maddi hem de manevi olarak. Farklı ortamlara girdim sonuç itibariyle. Ve hani dışarıdaki insanlarla iletişimimi de güçlendirdiğine inanıyorum. Hani eskiden çekinirdim birine bir şey sormakta, ne bileyim hani zor iletişim kurardım. Ama şu an hani bunu birazcık da olsa aştığıma inanıyorum. Böyle güzel yanları da oldu hani çalışmamın. Size söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar ben iş yerinden çıkar çıkmaz direkt buraya gelmek zorunda kaldım. Hani ailemle çok vakit geçiremedim açıkçası. Direkt yurda gelmek zorunda kaldım. Hatta bir hafta geç bile geldim okula. O yüzden hani hemencik alışamadım. 3 hafta oldu. Geçen seneye göre kendimi çok durgun, çok nasıl hissediyorum bilmiyorum gerçekten. Sanki buranın yabancısıymışım gibi hissediyorum. Arkadaşlarım da öyle aynı şekilde hani bir yabancıymışız gibi hissediyoruz. Artık son senemiz mi, onun burukluğu mu var içimizde bilmiyorum ama bu sene mezun olacağım inşallah. Biliyorsunuz ki DGS var. <laughs> 2 yıllık çocuk gelişimi okuyorum biliyorsunuz. 4'e tamamlamak istiyorum bunu. O yüzden bu sene hem mezun olacağım hem de DGS'ye çalışacağım bir sene olacak. Bundan sonra KYK ile ilgili video çekmekten ziyade daha çok DGS ağırlıklı videolar gelecek. İşte kaynak önerisi olsun, ders çalışma videoları olsun, deneme çözme şeyleri falan olsun. Yani ders çalışacağım bir sene olacak bu sene. Bu hafta sonu İzmir'e gideceğim. Bugün günlerden 6 Ekim Perşembe. Hafta sonu İzmir'e gideceğim. Hem almam gereken şeyler var hem de arkadaşlarımı görmem gerekiyor. Birkaç arkadaşım var. Onlarla görüşeceğim. İzmir'den döndükten sonra artık başlamış olacağım DGS'ye. Allah'ın izniyle. İnşallah hiçbir sıkıntı çıkmaz. DGS'yi artık oturtturacağım yani. Bir program hazırlayacağım ve artık fix <laughs> o programa uyarak devam edeceğim. Böyle yani bundan sonra hani daha çok ders çalışma videoları falan gelir. Gezi videoları gelir. Biz kızlarla son senemiz olduğu için geçen sene kızlarla pek bir şey yapamadık açıkçası. Hani dışarı falan çıkamadık, gezemedik. İlk senenin şeyine böyle hep çalıştık falan ama bu sene biraz daha çevreleri falan dolaşmak istiyorum. İşte Manisa ve çevresini dolaşmayı düşünüyoruz bu sene. Hatta Manisa'ya gittik. Geçen vlog atmıştım. İşte ne bileyim Aydın olur, Uşak olur, Afyon olur. Ondan sonra neye yakın var şu an bilmiyorum ama işte gözümüze kestirdiğimiz birkaç ili dolaşmak istiyoruz. Bakalım nasip bunlar hep. <laughs> Geçen sene işte hep sonra bırakırız bir gün gideriz falan filan diye diye hep erteledik. Ama bu sene öyle olsun istemiyoruz. Dolu dolu geçirelim istiyoruz senemizi.
Bu şekilde yani sizi bundan sonra ders çalışma videoları, gezi videoları, <laughs> onun dışında işte ekstrem bir şey olursa işte kombin videosu falan filan, alışveriş videosu tarzı şeyler gelecek. Hani benden yine çekmemi istediğiniz videolar falan olursa onları da aşağı yorumlar kısmına yazın lütfen. Bir de merak ettiğiniz şeyler olursa yine sorularınızı aşağı yazabilirsiniz, yorumları ben cevaplarım. Bundan sonra gelecek olan video DGS kaynak önerisi videosu olacak. Benden DGS ile ilgili video çekmemi istemişsiniz. Ben de araştırmalarımı falan yaptım. Hani nelerden sorumluyum, hangi konular var ya da ne bileyim DGS'nin sistemi, süreci nedir falan, bunları araştırdım. Bundan sonraki videom bu tarz bir video olacak. Umarım ilginizi çeker. Umarım bu süreçte birbirimizi destekleyerek sınava hazırlanırız. Arkadaşlar bundan sonra KYK ile ilgili herhangi bir video çekmeyeceğim. Yeterli geldiğini düşünüyorum yani bu zamana kadar çektiklerimin. Şöyle durup bir baktığımda değişen pek bir şey yok açıkçası. Bir tek KYK'larda fix menü getirdiler. KYK'ya dair ekstra bu şekilde bir durum gelişti. İşte fix menü getirdiler. Sabah ve akşam artık hani hesaplamalarla falan uğraşmıyorsunuz. İşte geçti mi kaldı mı, ne kadar para vermem gerekiyor falan filan. Bence gayet güzel bir sistem. Ben beğendim açıkçası. Yani menüyü belirliyorlar. Menüde ne varsa hepsinden size veriyorlar işte. İşte çorbasından pilavına, sulu yemeğine, işte ne bileyim bugün börek ya da tatlı mı varsa hepsinden koyuyorlar işte. Bir de küçük sulardan veriyorlar işte. Öyle yani ekmeğinize kadar her şey kendileri belirlemiş veriyorlar. Bu daha güzel bence. Bu sistemi beğendim ben açıkçası. Onun dışında KYK'ya dair bir gelişme yok yani. <laughs> Yurdumuz 3 kişilik odalardan 4 kişiye çıkarılacağı falan söylenmişti yaz tatilinde. Bu da olmamış. Bu da çok güzel. Çünkü bence odalar en fazla 3 kişi olması gerekiyor. Bundan yanaydım yani. İyi ki de olmamış yani. 4'e çıkarmamışlar. Onun dışında size söyleyebileceğim bir şey. Geçen seneki gibi değilim yani. Alışamadım daha. Yadırgıyorum herhalde yerimi. Hem odam değişti, yeni dersler. Bir de derslerimizin çoğu başka bir hocaya. Daha geçen sene yeni tanıştığımız bir hocaya denk geldi. O hocayı da seviyorum. Alıştığım hocaların ders ağırlıkları azalınca insan birazcık afalladı. Bu kelime bana yakıştı gerçekten. Ondan sonra odamın değişmesi, yurt yemeklerine alışma süreci. <laughs> Yani bir anda her şey olunca yani bir afalladım açıkçası. Şu an henüz alışamadım. 3. haftaya girdik resmen. Umarım ilerleyen zamanlarda bu şekilde olmam. Geçen sene nazaran yurtta daha çok sıkılıyorum. Ben geçen sene çok sıkılmazdım. Hani yapacak bir şeyler bulurdum yine. Ama çok boşlukta hissediyorum kendimi gerçekten. <laughs> Bu sene niye böyle oldu anlamadım ya. Ama toparlayacağız. Toparlayacağız. <laughs> Arkadaşlarımı görmem gerekiyor. Gerçekten hani yaz tatili hiç görüşemediğim arkadaşlarım vardı. Onlarla görüşeceğiz. Bir de iş yerindeki canım arkadaşlarımla <laughs> görüşeceğiz. İyi insanlarla tanıştığıma inanıyorum. Umarım onlar da benim hakkımda böyle düşünüyorlardır. Neyse bu kadar yeter. <laughs> <laughs> Ay ya. Neyse arkadaşlar, yani ekstrem olarak hayatımda değişen bir şey yok. Hafta sonu gideceğim. Yine DGS ile ilgili birkaç kaynak almam gerekiyor. Onun dışında bir bilgisayar ya da tablet gibi bir şey almak istiyorum. Çünkü video izleyerek ilerlemek istiyorum, çalışmak istiyorum falan filan. Bir de bizim sunumlarımız falan oluyor. Yani bilgisayar her türlü lazım olacak ama şu an zamanımı bilmiyorum. Ufak bir tablet almayı düşünüyorum şu an. Hep de değişiyor kararlarım, bilmiyorum. Bir sabit kalamadım ya. Uf. Şu an bilgisayar almayı düşünmüyorum. Çünkü yatırım yapmak daha mantıklı geldi açıkçası. Bilgisayar şu an çok şart değil. Artık 4 yıl kazanırsam kesin istediğim bilgisayar alırım yani. Bu DGS'ye bir gireyim. İşte DGS için de ufak bir tablet almayı düşünüyorum. Hani video izleyeyim. Çok güzel video kanalları falan listeledim kendime. Oradan videolarımı izleyip sorularımı falan çözeceğim. Onun için ufak bir şey alacağım yani çok şaşalı bir şey olmasına gerek yok. Beni idare edecek şekilde. Hafta sonu bunların hepsini halledeceğim. Sizi yine bilgilendiririm. Umarım sizin için de benim için de güzel bir sene olur. Öyle ümit ediyorum. Hem gezeceğim hem ders çalışacağım. Ondan sonrasında dolu dolu bir sene geçirmek istiyorum işte arkadaşlar yani. Neyse, benim şu an derse gitmem gerekiyor. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.